FIFA 2021 Ankaragücü kariyerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Sivasspor'la maçımız olacak. Sivasspor'la daha önce kupada karşılaşmıştık kendileriyle. Kupada ilk maçı yenilsek de ikinci maçta güzel ezici bir skorla kendilerine geçmiştik. Takıma şöyle bakıyorum, gerçekten kondisyon sorunları yaşamaya başladık. Bunu nasıl önüne geçeriz? Tabii ki rotasyonun önüne geçeceğiz ama rotasyonda da kullanabilecek oyuncularımız oldukça az, bildiğiniz üzere transfer dönemini de geçtik, bitirdik. Hal böyle olunca da oyuncularımızı ittire kaktıra oynatmak zorunda kalacağız gibi. Diyorsa sen oradan hızlı atik bir şekilde o topu kaptın. Bir daha kaptın mı? Kaptın. Aferin oğlum, aferin diyorsa. Takımda bir iş yapıyormuş gibi gözüken sen varsın. Aman aman Vossa sen oradan sıyır ama hızlı döneceksin Vossa, hızlı döneceksin. Çok güzel telafi ettin hatanı diyorsa. Sakin oluyoruz. Bizim mottomuz ne? Sakin ve hızlı. Hadi bakalım Borven. Sen pek buna uygun değilsin.
Taken away, he won the ball.
Ya Allah'ım.
Disappointing campaign up to this stage.
Oradan o bir açıklık yakalayabilirsen Borven. O açıklığı yakalayabilirsen denedik.
Well, who would have thought it? A Europa League one that get nervous first. They're looking at this group of players. Opportunity to take the lead.
Gerçekten mi ya? Ya şöyle bir gol yedik mi gerçekten?
And a goal! An early book.
12. dakikada şu Sivasspor'dan şöyle bir gol yedik ya. Alper'e bir yardım et Borven. Güzel yere kaçtın.
Working away patiently, looking for an open.
Borven ne yapacaksın? Bir daha oradan sıyrılsan bari Alper'i görebilseydim be.
Challenge here, nothing but ball.
Çıkartır o elemanı.
And players waiting in the centre.
O topu çıkartır o eleman. Pinto ne yaptın? Pinto izliyorsun oğlum.
Claudemir.
Aferin Pinto.
Very alert defending to cut off the supply.
Aferin Pinto. Şimdi Vossa ile bizi hızlı çıkar oğlum Vossa. Haydi bakalım. Diyorsa oradan bir koşuyor. O oradan bize bir oyun kuracak mı? Bilmiyorum ama Sabah oradan yardırdı. Şimdi Sabah'cığım sen şöyle bir ortayı açıyorsun. Ya orada Borven mi tekrardan koşmayı bırakan? Yine Borven. Bu Borven yani bana fake atmaktan yorulmadı kardeşim. Koşacaksan koş, koşmayacaksan beni oyalama Borven.
Idris Voca.
Yeter artık. Vossa derinlemesine şöyle bir Alper'i gördük. Alper sen öyle dönemiyorsun.
Alper Potuk. Showing patience, looking for the equaliser.
Pasını ver bari oğlum. Aferin Vossa. Hadi bir oyunu Sivasspor'un yarı sahasını bir yıkalım ha.
Son Diose.
Ne diyorsun Alper? Yıkalım mı? Borven'i tekrardan offside, offside.
This could square the game.
Çok güzel gördün. Alper sen bir şeyler yap Alper. Alper bir şeyler yaptın gibi. Alper bir de uzaktan şöyle bir çek bakayım.
And the keeper more than equal to it.
Güzel. Korner. Kornerlerden gol bulmaya başladık.
Chasing the game, but now the delivery.
Bunu devam ettirelim hadi.
I don't think in the grand scheme of things he's going to be terribly proud of that header.
Ne kadar iğrenç bir kafaydı o ya. Pulisic sen mi attın?
Can they get in behind them?
Aman aman. Sakin oğlum. Yeme Korcan onu, yeme bari be.
Goal and apply the finishing touch.
Ya bari öyle bir voley yeme be oğlum be. Ya oğlum offside, offside tamam, aman aman offside tamam.
Is offside, Lee. Well, it's a good decision from the assistant referee.
Hakem seviyorum seni yan hakem.
Spot on there.
Sen var ya adamın dibisin. %100 offside. Ya bunu offside demeyen zaten kördür. Offside tamam, geçti bitti. O tamam diyor, sağ olasın hakem, sen gözüne kurban. Şöyle güzel çıktık çaprazlamasına.
Alper Potuk.
Tekrardan sen Borven'i gördün. Borven sen orada o topu sakla. Şekille şükürle bizim işimiz yok. Alper tut oğlum o topu be. Hakem faul yok.
Aferin Kisyu, sen uyanık bir adamsın. Ben onu biliyorum. Haydi ilk yarı bitmeden beraberliği bulalım. Diyorsa bulalım mı? Ne diyorsun oğlum? Pasını verdiysen sen bulalım demektir o. Şurada koşan kim var? Bir Sabah var. Burada koşan bir... Hakem.
And so it is the first half story, and they're ready now for the second half.
Ayıp olmadı mı sence de? Gol bulacağız ya. Bunun başka şeyi yok. Alper. Kim bu Çınar? Sen şekil şükülcü bir adamsın. Ben onu çözdüm Çınar. Diyorsa.
Do you say?
Yani iki tane gol bulacağız. Bunun başka kaçarı yok diyorsa değil mi oğlum? Ha? Alper.
Moving the ball nicely, trying to carve out the equaliser.
Alper Borven'i gördün. Borven sen şimdi ne yapacaksın oğlum? Sen orada o topu sakladın. Güzel sakladın.
Fruitful looking attack.
Bu kez sakladın oğlum. Afer. Alper. Aferin'le Alper'i birleştirince Afer oldu. Şimdi Afer. Lan Afer değil ya. Çocuk adını yanlış söyleyince çocuk şaşırdı tabii.
Surely disappointed with that pass.
Haklı, haklı, haklı mı Borven?
An attack full of promise.
Sen bir daha gör bakayım Alper'i. Alper sen şöyle bir...
This could be the equaliser.
Alper ya. Ben kimlerle ne dinliyorum?
But really good defending, you've got to say.
Bir şunu kendime öğretemedim. Çık çık.
So making...
Botsa, Botsa gördün oğlum Borven'i. Borven. Bizi ceza sahasına sokmuyorlar Borven. Farkındasın değil mi? Seni o ceza sahası...
And that will be the keeper's ball.
Yani yapacağın işi sok.
You can see why he's a top player. Lots of people love playing with this lad.
Güzelsin Kulisic. Aferin oğlum. Yaptığın hataları bir bir telafi edeceksin bu maçlarda.
And it's a quality pass.
Şimdi Sabah.
And the flag raised.
Ne oldu?
Offside it is.
Bu nasıl offside oldu ya? Darionson sana güvenimiz tam oğlum. Botsa gör orada Alves'i. Alves senden bu maçta gol bekliyorum. Bari asist bekliyorum. Sigthorsson sen girdin oğlum oraya iyicene.
Well, they've given him too much space.
Orada tuttun, çektin topu da. Aferin Sigthorsson. Gördün Alves'i. Alves döndü. Alves şutunu da çekti. Zayıf şuttu.
The visitors have had total control of possession.
Sigthorsson bakayım orada bir Alves koşmak istiyor. Alves'i bir koşturabilecek miyiz?
After that, it's been a little bit disappointing. Creativity in midfield is a little bit off in the box.
Deniyoruz en azından be. Önemli olan şey bu ataklarda Sivasspor'u çıkarttırmamak.
Jorge Felix. And the referee is deliberately letting it go.
Sivasspor'u kendi sahasına gömmek zorundayız. Ama şu an oyun nerede oynanıyor? Tabii ki bizim sahamızda.
Crossing opportunity.
Hatta şu anda atak yiyoruz. Hatta şu anda aman aman.
Well, the ball can be the...
Sabah koş. Ya da koşma. Ver pasını şimdi Sigthorsson.
Well, they're still in it.
Sen ne yapacaksın oğlum?
Just back us in, it's all over.
Önünde minik bir açıklık var. Sen açıklığı nasıl değerlendireceksin?
Well, the counter chance looks very real.
Alves bir şeyler yap. Yardımcı ol oğlum şu adama. Ya yediler bitirdiler Sigthorsson.
Well, it petered out.
Seni orada yediler bitirdiler oğlum. Çok güzel.
Now, what's the keeper play now?
Hatayı mecbur bıraktık resmen rakibi. Alves'i gör.
And it might be.
Alves döndür. Alves beraberlik golü. Alves, Alves, Alves.
This is turning out to be.
Gerçekten, gerçekten kurtarıcımızsın Alves. Aferin oğlum. Yavaş yavaş ilk 11'e girecek. Bu çocuk yavaş yavaş ilk 11'e girecek. Bunun başka kaçarı yok. Aa, girecek bu çocuk ilk 11'e. Girmek için eline gelen her şeyi yapıyor.
Well, here we see it again, Derek. Quite difficult his head on it.
Bir gol de atabiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel anlaştınız siz.
Sigurjonsson.
Siz orada çok güzel anlaştınız. Gördün Alves'i. Alves kaçacaktı ama yapacak başka bir şey yok. Çünkü Sigthorsson o topu... Ya ananızın ama şunları bir anlaşın artık be.
He's given it straight to the opposition.
Gerçekten mi ya? Şu uzun topları rakip o kadar bayılıyor ki.
The Brazilians to shut them down.
Koşsa koş. Orada gördün Sigthorsson. Alves koşacak mısın oğlum?
On the scent of a winner late in this game.
Alves koşacak mısın oğlum? Evet.
He must finish.
<clears throat> Alves!
This is why we adore this game.
Alves bitirdi. Sivasspor'u bitirdi.
Late drama, and now they're in front.
Maçı bitirdi. Her şeyi bitirdi.
Well, on the side's game is over, but no, there's another chance.
Alves oyuna girdi. Bizi şu maçı aldı.
And there it is, back of the net, the winner.
Bizim için şu maçı aldı.
Hakemci fazla uzatma istersen direkt bitir maçı. Ha? Çünkü bitti maç. Hakem. Hakem. Evet aferin. Teşekkürler. Bu hakem umut vermeyi seviyor. Umut vermeyi seviyor. Bunların hiçbirinin önemi yok. Önemli olan 3 puanı şurada almaktı ve aldık.
Wow, what a finish. The emotions will be running high right now on both sides.
Bu bölümü kayıpsız kapatacağız inşallah.
Euphoria on one.
Zorlu Beşiktaş maçı. Beşiktaş'ı kendi evimizde ağırlayacağız. Her şeyden önce ama benim şu terleme sorunuma bir çözüm bulmam lazım. İnanılmaz sıcak ya. Şimdi odaklanamıyorum. Terliyorum, odaklanamıyorum. Terledikçe odaklanamıyorum. Buna bir çözüm bulmak şart. Zaten üçlü koltukta oyun oynamak yani üçlü koltukta oyun oynamak rahat ama üçlü koltukta oyun oynarken kayıt almak ve aynı zamanda facecam'i kullanmak ayrı bir işkenceye dönüşü. Çünkü istediğim şekilde oturamıyorum. Çünkü kamera karşısındayım. Sizin karşınızdayım. Bu da bana bir gurur ya. Ne saçmalıyorsun hadi. Geç direkt maça geç. Atiba Hutchinson emeklilik kararı almış.
Retire at the end of the season. How about his role today?
Kendisi Beşiktaş'ın emektarı.
Stay with us.
Her takımdan, her takım taraftarınca sevilen bir isim.
Hello, everyone. The weather forecasters promised us a very pleasant day for football, and that's it.
Gerçekten helal olsun. Büyük karakter Atiba Hutchinson.
And the contest begins.
Maçın başında direkt odaklanmanızı istiyorum beyler. Direkt odak. Yani Sivasspor maçında bir odağımızı kaybettik. Başımıza gelenler bak. Orkan sen şuradan bir yardırmayı seviyorsun oğlum. Yardırma. Çünkü o işin sonunda sen o topu kaybediyorsun.
Idris Votsa.
Şimdi diyorsa gördüm Borven tekrardan Alper'i.
And on the ball, Potuk.
Şimdi siz bana soracaksınız geçtiğimiz maçtaki performanslardan sonra Alper'le Borven ikilisi neden hala oynuyor bilmiyorum.
And will be happy to have regained possession.
Belki de soran kimse olmayacak, çıkmayacak. İstiyor Allah belanı versin. Ben size hemen sorarsınız cevabını vereyim.
Well, the chance looked to be on, but found himself offside.
Offside çok güzel. Hemen ben onun cevabını vereyim. Unuttum. Evet bu kadar basit. Oradan hiçbir şey çıkmayacağını düşünerek.
Referee knew that was foul play, but advantage it is.
Hakem penaltıyı ver.
Oh, he's given it.
Vallahi verdi. Borven helal olsun.
Penalty! And an opportunity now for them to jump in front.
Şu penaltıyı kazandı. Şu maçta penaltı bizim için çok önemli. Ama şöyle bir sıkıntı var.
The referee's making that absolutely clear.
Ben penaltı atamıyorum ya. Vallahi. En son penaltı atmayı FIFA 2015'te bıraktım ya.
Nice and strong, cold thinking.
Şu yeni fizik bırtıllarından sonra penaltıları iyi atamıyorum. Şimdi ben nereye çakayım ki sana? Penaltılı ben bir türlü çözemedim. Şöyle bir vursam. Bir de şöyle vursam.
A goal!
Ve şöyle bir de gol atsak Borven'le.
Accurate from the spot.
Bir de o Borven'le şöyle bir gol alsak. Yani tecrübesizliğim gerçekten kaleciyi şaşırttı. Hareket bile edemedi o kaleci. Gördünüz değil mi? Aferin Borven. Sen kralsın. Sen ayrı bir kralsın.
Well played there. Brilliant penalty right in the bottom corner.
Öyle ya da böyle golleri atmaya devam ediyorsun. Aferin Borven.
No keeper in the world is saving that.
Aferin oğlum.
Rosier with it.
Borven Beşiktaş hata yapmaya başlamış.
Just couldn't keep the ball.
Çok güzel. Şimdi Orkan sen bizi orada sıyıracaksın mı? Sıyırmayacaksın. Çünkü Kisu'ya pas vereceksin. Kisu'yu sen içeri bir kat et oğlum.
Well, they've given him too much space.
Sonra pasını ver Orkan'a. Orkan sen gör Alper'i. Alper'i hiçbir şey yaptırtmıyorlar.
Textbook defending inside.
Hızlı dönelim. Hızlı dönüyoruz.
Well, the focus on many of the back pages coming into today's game, very much on him.
Botsa hızlı dön. Oğlum yorgunsun ama hızlı dönmek zorundasın.
And the reports have been confirmed.
Konuşamıyorum artık.
He's decided to end what has been a brilliant career at the end of this season.
Dilim damağım da kurudu bu sıcaklıklardan. Aman dikkat, aman dikkat.
A huge loss for the club, you have to say, Lee.
Odak, odak, odağımızı kaybetmiyoruz. Pinto sen kaybedersen herkes kaybeder.
Well, how do you feel like that, Derek? Such a great player, senior pro.
Aferin oğlum. O kim yaptı? Vanazi yapmıştır büyük ihtimal.
Pros like him with his CV worth a weight in goal, a manager's dream.
Çünkü orada siyahi başka bir oyuncu yok.
He'll be sadly missed.
Şimdi Watson çıkar oğlum sen bizi oradan.
Tremendous Intuition to win it back.
N'Koudou'ya dikkat. Oğlum N'Koudou'ya yetiş. Aferin be. N'Koudou'ya yetiştin ya, sana helal olsun.
Sosa.
Şimdi Van Aert düzgün pozisyon al. İşte çok güzel bir düzgün pozisyon al.
Well, that pass easy on the eye.
Ya gerçekten Allah sizin belanızı vermesin, yeter be.
No shortage of excitement. Level again. No wonder they're excited.
Ulan şöyle dandik dundik goller yemekten sıkıldım ya. Ya niye dönen top bizde kalmıyor arkadaşım? Niye? Niye?
Back.
Beşiktaş bir sol kanattan geliyor N'Koudou tarafından.
Nkoudou has it.
Oraya bir çözüm bulmak lazım.
Sosa.
Oraya bir çözüm bulmak lazım. Şimdi hemen ben o çözümü buluyorum.
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
O N'Koudou'nun bacağını kıracağız. Hadi bakalım. Tamam.
Aboubakar.
Aboubakar engelleyin. Souza'yı tekrardan engelleyin. Anasını satayım Souza, ne şut çıkardım be oğlum be.
And the keeper flings himself at the ball. And now the delivery.
Ya gerçekten bu kadar salak olamazsınız.
Struggling to get it away.
O kafa nasıl gidip rakibe geri gidiyor.
Yates.
Kapat.
Rosier with it.
Sabah kapat. Botup kapat.
And options in the centre.
Konuşamıyorum artık. Lütfen bir şeyler yapın.
Well, they haven't overcome all the difficulties.
Fazlan aferin oğlum. Gördün diyorsa hızlı çıkalım mı?
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Bir hızlı çıkalım mı? Hadi bir hızlı çıkalım. Hadi bir hızlı çıkalım.
End product or not.
Sen gör en solu orada Pinto çünkü koşuyor.
It looks promising.
Pinto aferin oğlum. Pinto şu Borven'e bir orta aç bakayım. Borven kaçma, ağzını sıçarım.
Crossed in the direction of the back post.
Borven! Allah belanı vermesin Borven.
The cutback.
Allah senin bin bir kez belanı vermesin.
Well, he knew he had to get to the ball, and he did.
Alper senin de bin bir kez belanı vermesin. Topyekün ikinizden de nefret etmeye başladım lan.
Adam Yah.
Alper Borven'i görmek istedi diyorsa oradan bir açıklık gördük bizim sabahı.
Bourbon. Promising looking ball.
Sabah ne yapacaksın oğlum?
A fine block, but in the corner.
Hadi Borven vur kafayı atalım.
Well, he'll be a bit deflated following that effort, but he was being tight.
Ya neden bu kadar kötü kafa atıyorsunuz ya? Yine N'Koudou tarafından geliyorlar. Oraya bir engel olalım.
Sakala.
Diyorsa yardımcı ol oğlum diyorsa yapma, Pazdan kapat.
Aboubakar.
Aboubakar sende oğlum.
And dispossessed.
Aferin Pazdan. Pazdan Allah belanı vermesin Pazdan. Şu artık müdahaleden sonra kalan topları artık bizde kalsın.
Well, I know fans and journalists alike have been wondering if this might become official.
Ne olur sabah'a güzel olmayan bir top sabahımı kurtardı onu oradan.
It is now official, I can tell you. Raphael Varane has completed his move to Chelsea League.
Şimdi tekrardan gördün sen Sigthorsson gördün.
Well, Derek, a reported figure of £70 million or around that anyway.
Alves, Alves dur oğlum. Alves dur oğlum çünkü şurada ah be oraya pasını geçirebilsen.
Are you getting value for money with that? I would say so. He's a top player. He's got all the qualities you want in a £70 million player.
Çıkartma. Beşiktaş'ı çıkartma. Çıkartmayın. Fazlan sen niye sakatsın oğlum?
Could be a chance to break here.
Kana ne oldu da sakatlandın lan? Bir şey de yaptığın yok. Nasıl sakatlandın oğlum? Koş. Hayır. Olmaz.
Promising sequence.
Ensakala geliyor bu sefer de. Kissu'yu yardım et bana ne olur. Kissu'yu yeme oğlum.
Pulls it back.
Ananıza ne diyeyim ben artık? Hanginizin birisine küfredeyim ya? Bak bak Alves'i Sigthorsson yan yana bekliyorlar.
Not a fantastic piece of defending, was it? Pretty routine.
Aha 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 Alves vur lan.
To keep
Vallahi helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. Yemin ediyorum var ya abi, kurnaz takımız ya.
type of game.
Kurnaz takımız. Alves sen kurnazsın oğlum ya. Sen çünkü Uruguay'dan geldin. Bu işlerin hakimisin oğlum. Uruguaylı mıydı lan bu adam? Hiç önemi yok nereden geldiğini. Sen kurnazsın oğlum. Aferin.
Well, Derek, what's around him.
Bir kere de biz şöyle gol atalım ya.
He has no clue, and he pays the price.
Ya bir kere de biz şöyle gol atalım ya. Vallahi. Çınar seni bir orada mal ettiler yine Çınar seni ya.
Chance to play it in.
Eski takımın diye mi mal gibi davranıyorsun?
Aboubakar.
Ne yapıyorsun Van Aziz? O top sende oğlum. Van Aziz soktun ayağını, aldın topu.
Showing real will to win the ball.
Aferin şimdi.
Şimdi bir hızlı çıkabilirsek çok daha güzel olacak. Alves dirisin. Alves gençsin ve dirisin. Alves bize galibiyete getiren gol atacaksın. Alves, Alves, Alves. Alves'le 3 oldu. Allah'ım sana şükürler olsun. Bu adamı karşıma çıkardın ya. Vallahi duygulandım.
Loses himself and slips it.
Sen nasıl bir adamsın be Alves.
Going to take responsibility himself.
Hadi be. Hadi be Diosey.
Make something happen in this game.
Hadi be Diosey. Tamam, sıkıntı yok. Gol yemeyeceğiz. Vanazi yine sende oğlum.
Keeping the ball moving.
Enkodo'ya dikkat kesiyor.
Abubakar.
Enkodo bu maçta seni çok yedi ama dik.
Really good challenge.
Vanazi dik. Hatta o kadar güzel yere diktin ki ah be ah be Alves, daha düzgün kafa vurabilsen dediğim yere daha iyi bir şekilde ulaştırabilecektin.
Well, not quite what he wanted to do with the pass. They're showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances.
Aman aman tamam tamam, çok tehlikeliler Beşiktaş çünkü karşımızdaki Korcan soğukkanlı.
Time running out. Firing it towards goal. Well, it didn't work.
Orada bir oynayalım. Bir burada oynayalım ama sakince oynayalım.
Buksa.
Lütfen sakince oynayalım.
In possession.
Yat oğlum, biriniz yatın lan. Biriniz deyin ki bacağım çekti, baldırım çekti, kasım çekti, bir yerim çekti deyin.
Possession is Pazda.
Yatın yere be. Ne olacak sanki?
Diosei.
Ya niye yatmıyorsunuz oğlum?
And just 1 minute of time added on for stoppages.
Tamam, maçı bitirdik ya. Bu maçı şöyle bitirdik. Hatta şöyle bitirelim.
An attack full of promise.
Siktorios'a sen bir daha gördün Alves'i. Alves sen bir daha gördün Siktorios'u. Siktorios'u sen açış şansı verdiler. Siktorios'un ah be. Bitti.
And it's a victory for the home side.
Hakem de direkt maçı bitirdi.
They're going to be happy with this result.
Çok güzel, çok profesyonelce bitirdik maçı.
Well, Derek, either side could have won that.
Tebrik ediyorum.
That's how tight it was.
Beşiktaş maçından 3 puanla ayrıldık ya. Önemli olan buydu.
That will feel like 6 points.
Ben bakmamıştım ama son maçımız, videomuzun son maçı bir kupa maçıymış. Karagümrük'le oynayacağız. Çeyrek final maçı. Kupada çeyrek finaldeyiz. 2 maç mı olacak? Bir hemen ona bir bakayım. Evet, kupa 2 maç. 2 ayaklı bir maç. Karagümrük zorlu bir rakip. Gerçekten zorlu bir rakip. Bizim için ligdeki herkes zorlu bir rakip. Ama ben yeneceğimize inanıyorum. Aa, ulan formalar bir karışacak gibi ya.
And he's elected to end his illustrious career at the end of this campaign.
Vallahi ben bu FIFA'nın yapay zekasını artık sokacağım.
A massive loss for the club league.
Şu formaları düzgünce ayarlasana kardeşim.
Yeah, it really is. Obviously, he's going to be missed very much here.
Niye bana bırakıyorsun bu işi?
He's a key player.
Gayet dikkat. Gördüm Borven'i.
Berman.
Borven sen Alper öyle bir pas çıkaramazsın. Diyorsa görür müsün? Onu da boş ver. Borven şutunu çek.
And both hands on it. Good goalkeeping.
Zayıf şutlar çekmeye başladın ya Borven. Senden daha iyi şeyler bekliyordum ben oğlum. Pinto. Engelli oğlum. Topu almana gerek yok. Engelli omuzunu vur.
Goal kick, just as it was looking promising.
Aferin Pinto. Tam bir Süper Lig oyuncususun.
That sort of money should be a real asset.
Alper'e çok hızlı bir pas ama kaleci açılmadı. Alper gol atabilirsin. Allah senin belanı vermesin. Borven gol. Tamam. Lan Borven nereden çıktın be? Vallahi helal olsun ya. Onu kaçırsaydık var ya, şu dakikada Alper'i direkt çıkartırdım. Borven bir bana <clears throat> alınmış gibi maçın başında söylediğim sözlerden dolayı. İlk 11'imizden 3 farklı oyuncu var. Onlardan birisi Borven dedim. Borven ona alınmış gibi seziyorum şimdi. Siz Alper'le ikiniz oynayamıyorsunuz ya. Gerçekten siz <clears throat> iki beyinsiz ilk 11'de olunca oynayamıyorsunuz. Ben onu fark ettim.
Mükemmel kapattın. Vanazi harikasın. Sen harikasın. Şimdi of çok klas bir şekilde bizi oradan çıkardın Kaya. Bizi oradan çok klas bir şekilde çıkardın ve çıkarmaya devam ediyorsun. Alper'i Pinto oğlum durma. Vanazi sen de, Vanazi sen yeme. Çok güzel. Rakip zayıf bir şut çıkardı. Kaya oğlum ne yapacaksın? Sen tekrardan Alper abini görmek istedin. Güzel. Bu kez görebildin. Alper tekrardan Kaya'ya verdi. Çünkü sorumluluktan kaçıyorsun Alper. Onu ben fark ettim. Borven. Şimdi Borven şöyle bir pas çıkardı. Alper. Vallahi attı lan. Vallahi Alper golünü attı ve çok da güzel attı. Kafa vurdu lan. Kafayla öyle bir gol attı. Kafayla aşıttırma gol attı. Alper yaptı bunu. Alper Potuk be. Adamsın lan Alper. Sen bir değerleneceksin. Ben onun farkındayım. Şimdi tamam sabah da olur. Sabah direkt tut oğlum o topu. Sabah çok güzel. Şimdi içeride kim var? Direkt Borven'i görebilirsek. Borven döndüm vurdum. Borven 3 oldu. İlk yarıda 3-0. İşte sizden beklediğim şey bu. Alper Potuk ve Borven geçen maçta ve bu maçın başında söylediklerimden ders çıkarmış. Bu belli oldu. Pinto yeme oğlum onları. Pinto o topu alabilirdim be Pinto. Şimdi bir daha almayı dene oğlum. Sabah sen almayı dene. Pinto sen bir daha dene bakayım. Sana bir şans daha verdik. Tamam rakip mala bağlamıştı ama sabah. Pinto sen o topu aldın. Çoktan ben onu aldığım gözüyle bakıyorum. Aferin Pinto. Şimdi koş. Yardır oğlum ya da yardırma. Ver bakayım, orada koşan bir Potuk var. Orada bizim bir Potuk'umuz var. Alper Potuk sakin ol. Sakin ol. Çünkü orada bir Lopyanize var. Lopyanize uzaktan. Şu Kaya bir şut çeksin bakayım. Şu Kaya... Tamam top hala bizi. Çok güzel. Hem Kaya'yı uzaktan nasıl vurduğunu gördük. Hem de atağımızı devam ediyoruz. Bal dök yala. Şimdi Borven yine rakibini ters yatırdı. Diye sen bizi yine bir oradan bir çıkar. Bak uzun zamandır top görmeyen bir Emre var orada. Emre sakinsin. Sevdim senin sakinliğini. Kisiyu var ya ittire kaktıra o rakibini geçtin oğlum. Şimdi Kisiyu rakip yemedi be oğlum. Sen Kisiyu neler yaptın? Neler yaptın öyle Kisiyu? Alper gördüm Borven'i. Borven hat-trick yaptı be. Borven şu maçta hat-trick yaptı be. Ulan Borven, ulan Borven. Yine öyle böyle yaptın hat-trick'ini be. Yok abi yok yani Borven diyor ki sen beni diyor en az 5 milyon euroya satacaksın diyor ya. Hocam diyor sen beni 5 milyon euroya satacaksın.
Well, here's the replay. You have to say he's been a thorn in the side of the opposition all match.
Bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım diyor.
It's a good finish.
Bu çaban için seni kutluyorum Borven.
Well, let's have another into the centre of the box.
Tamam, aman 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 diyorsun. Tamam out.
No, goal kick. Just well, timed his challenge magnificently.
Kapat. Kulisic aferin oğlum. Kisiyu yerine oyuna girdin. Beklesin. Sen bir de şöyle bir pasını çıkardın.
15 minutes remaining.
Emre sen de koştun. Emre sen de koştun. Hatta şöyle bir Borven'i gördün.
Options in the centre.
Hatta Borven şöyle bir dördüncü golünü attı.
A goal! They're really being spoiled.
Offside da yok.
This is attacking football at its finest.
Çok güzel. Yani direkt yarı finaldeyiz. Ben bunu size söyleyeyim. Yarı final hayırlı olsun.
To keep possession.
Diosey.
He's in control of the situation.
Hakem hiçbir şey yok.
Well, a free kick awarded by the referee.
Verdi hakem faulü ya.
It had an invitation attached, but he couldn't avail himself of the opportunity.
Güzel bir organizasyondu. Ben beğendim. Şimdi Kaya sen bizi ne yapacaksın bize? Kaya sen.
Well, the pass not finding its target.
Ben sana pas çalıştırayım mı Kaya, ister misin? Yani direkt benden ustasından pas öğrenmek ister misin?
Not much defensive cover there on the flank.
Anam. Ustası ben değilmişim Kayacığım. Sen o siyahı kanada yönlendirelim seni.
Mevlüt Erdinç. Beautifully weighted ball.
Sana o çalıştırsın. Vanazi sen tecrübelisin.
And still looking for space.
Vanazi sen onu yedin oğlum. Topu da taca atmak istedin.
And space to cross it.
Gücün yetmedi. Olsun. Rakibin de...
Couldn't keep it.
Oğlum bacağın arasına aldılar be topu.
Useful ball to the near post.
Sakin. Yeme. Hayır. Aman aman ya.
Saved, but still a chance.
İlla bir maçta gol yiyeceksiniz.
They pulled one back, but that's a bit too late in this contest.
İlla yiyeceksiniz ya. Tamam. Sinirlenmiyorum.
They haven't been at the races this evening.
Yine çok saçma bir goldü. Yine her zamanki gibi çok saçma bir goldü. Ama şu takım bana şu güveni veriyor. Gerçekten bu aynı şekilde biraz anlatacağım şekilde sözleşme imzaladık.
Play. And Derek, if you get caught on the ball there, you should be fined a week's wages. This is punished.
Kendilerine bonus olarak 10 maçta gol yememe primi teklif ettik.
Some
Bunun karşılığında maaşlarının düşmelerini istedik. Kabul etti enayiler. Belli ki bizi çok araştırmamışlar. Bizim gol yemediğimiz maç yok.
A glut of goals.
<laughs> Olur mu?
5-1 it is.
Yok. Hakem yani bitir be.
1 minute remaining.
Sağ ol. Vallahi sağ ol.
And that is that. The referee carried away.
Teşekkürler. Hat-trick yap. Borven'in ilk hat-trick'i.
But the home side with the advantage going into the... The conclusion of this game is yet to come, but most of the hard work has been done.
Borven bir maç içerisinde hem ilk 11'i kaybetti hem de geri aldı. Kendisini tebrik ediyorum.
Football's been the winner tonight.
Yani bu olayı da başkasına kaptırmadı. Harbi helal olsun. Geçtiğimiz bölüme göre harika bir bölümü geride bıraktık. Harika, birbirinden mükemmel 3 maç geçirdik. Ve ilk defa bir bölümde 3'te 3, 3 galibiyet aldık. İlk maç galip mi ayrılmıştık? Evet, galip ayrılmıştık. Bunun mutluluğu var. Yukarılarda oynayan tipik bir Anadolu takımıyız. İstikrarsızız. Bir maç çok iyi oynayıp bir diğer maç en az 3 tane gol yiyebilecek potansiyelimiz var. Çok normal. Bu istikrarsızlıkla Avrupa'ya gidebiliriz ama. Bölümün sonunda yine klasikleşen şöyle bir lig tablomuza bakalım. İki maç yaptık bu bölümde ligde. Ve Trabzonspor ağır yaralı. Onu daha şimdi yeni gördüm. Bu ligde aldığımız 6 puan bizim işimize fazlasıyla yaramış. O bir belli oldu. Çok güzel bir bölümdü. Ben çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Zaten buraya kadar izlediyseniz büyük ihtimal keyif almışsınızdır. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi kaçtım ben.